8 Nisan 2020 Çarşamba sabahından hepinize günaydın. Hatice Görüs ben. Bu sabah sizlerle son günlerde yaşadığımız karantina günlerini anlatan bir alıntı paylaşmak istiyorum. Evlerimizde, dört duvar arasında, günlerdir, haftalardır kendimize maruz kaldık. Ve ilk kez bunu bütün dünya ile hep birlikte yaşıyoruz. İlk kez hepimiz aynı anda. İlk kez bütün dünya senin evin gibi oldu. İlk kez gökyüzümüz böylesine aynı. İlk kez sabah kalkışımız ve akşam yatışımız aynı. Belki de ilk kez hepimiz böylesine olduğumuz gibi kalakaldık ya da kendimize ne kadar yabancı olduğumuzu anladık. İlk kez hepimiz aynı anda. Keşke şu anda şurada olsaydım bitti. Keşke şu anda yurt dışında olsaydım bitti. Şimdi İtalya'da sokaklarda dolaşsam bitti. Amerika'da okusam bitti. Haftaya Japonya'ya gitsem bitti. Avrupa'ya taşınsam ertelendi. İşlerim neden yeterince iyi değil bitti. Neden şöyle değilim bitti. Neden böyle olmuyor da bitti. Her şeyin tek bir cevabı olunca tüm sorular da bitti. Daha önemli bir şey her şeyin önüne geçti. Hiç görüşemiyoruz sitemleri bitti. Keşke yanında olsam bitti. Kimse beni sevmiyor bile bitti. Beklentiler cevapsız kaldıkça beklemez olduk. Belki de ilk kez aynı evde birlikte yaşadığımız insanlara kulak kesilmeye başladık. İlk kez hayatı el ele birlikte yürütebilmeyi öğreniyoruz. Yalnız olanlarımız da ilk kez kendine ne kadar kalabalık olduğunu, ilk kez tek başına olmanın o kadar da büyük bir kabus olmadığını gördü. İlk kez makyajlar silindi, kostümler çıkarıldı, zoraki dekorlar kalktı. Dışarısı için hazırlanmak, dışarıya göstermek, aslında dışarıya yaşamak bitti. İlk kez, hep birlikte, aynı anda. İlk kez tüm oyuncaklar elimizden alındı. İlk kez kendimizi oyalamadan, ilk kez böylesine sıkılmayı, ilk kez böylesine yardım bulamamayı tattık. Daha düne kadar çok değerli olan şeyler artık yer değiştirdi. Gitmezsem olmaz, yapmazsam olmaz, görmezsem olmaz dediğimiz her şey bitti. İlk kez hep birlikte aynı anda. İlk kez dünyanın öteki ucunda farklı bir yaşam yok. İlk kez tüm sokaklar ve caddeler aynı. Restoranlarda buluşmalar, otellerde konaklamalar, birlikte seyahatler, grup aktiviteleri, dost meclisleri, kutlamalar, konferanslar, toplantılar. İlk kez yoklar. İlk kez bambaşka bir şey öğretiyor bize hayat. İlk kez özlem gidermek çarçur edilen bir his olmaktan çıktı. İlk kez dokunmak alelade tüketilen bir şey olmaktan çıktı. İlk kez sarılmak ne büyülü bir şeymiş anladık. İlk kez bambaşka bir şey öğretiyor bize hayat. İlk kez değerin ne olduğunu belki de. İlk kez önceliğin ne olduğunu belki de ilk kez evin ne olduğunu hiçbir tercih yapma şansın olmadan gerçek tercihin ne olduğunu belki de evlerimizde dört duvar arasında ilk kez bugüne kadar belki de hiç sormadığımız sorulara maruz kaldık kimse ne zaman biteceğini bilmiyor kimse bundan sonrası nasıl olacak bilmiyor tek bildiğimiz Hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. İlk kez her şey her yerde yeniden başlayacak. Bize yaşatılan bu tuhaf dönemden sonra ilk kez neye dönüşeceğimizi bilmiyoruz. İlk kez kimse kaldığı yerden devam edemeyecek. İlk kez belki de hiçbir şey bir daha bize bu kadar zor gelmeyecek. Çünkü belki de en zoru başarmak üzereyiz ilk kez kim olduğumuzu anlamaya, kim olduğumuzu sandığımızı bırakmaya ve asıl olduğumuz şeye dönüşmeye, belki de ilk kez bu kadar yaklaştık. İlk kez, hep birlikte, aynı anda. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.